Merhaba, Sinematik Pusula adlı kanalıma hoş geldiniz. Aklım Karıştı. İngilizce adıyla Girl Interrupted, James Mangold'un yönettiği Susanna Kaysen'ın bin dokuz yüz doksan üç tarihli anılarından uyarlanan bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Amerikan biyografik drama filmidir. Başrollerinde Winona Ryder ve Angelina Jolie yer almaktadır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında New England'da amaçsız on sekiz yaşındaki Susanna Kaysen, akut bir psikiyatri nöbeti geçirir ve aşırı dozda aspirin ve alkol alır. İsteklerine rağmen yerel bir psikiyatri hastanesi olan Claymore'a yatırılır. Psikiyatri koğuşunda Susanna, altıncı sınıfta çıkan bir yangında yanan genç kız Polly Clark, şiddetli depresyondan muzdarip Cynthia Crowley, obsesif kompulsif bozukluğu olan Daisy Random ve patolojik bir yalancı olan Susanna'nın oda arkadaşı Georgina Toskin ile arkadaş olur. Susanna özellikle asi ama karizmatik olan sosyopat Lisa Rowe'a ilgi duyar. Doktor Melvin Potts ile düzenli terapi seansları sayesinde Susanna, Doktor Potts'un başta ondan gizlediği bir gerçek olan borderline kişilik bozukluğuna sahip olduğunu öğrenir. Daisy'nin yaklaşan taburculuğunu kutlamak için nadir görülen bir grup gezisinde kadınlar bir dondurma salonunu ziyaret ederler. Susanna, ilişki yaşadığı bir İngilizce öğretmeninin karısı olan Barbara Gilchrist ve kızı Bonnie ile yüzleşir. Barbara, Susanna'yı kocasıyla yattığı için herkesin içinde aşağılar. Susanna'yı savunmak için Lisa, Barbara'yı azarlar ve diğer kızlar Bonnie ile alay eder. Bu Lisa'yı Susanna'ya daha da yakınlaştırır. Bir gece Polly bir sinir krizi geçirir ve tecrit odasına alınır. Susanna ve Lisa gece bekçisi hemşireye sakinleştirici verir ve Polly'ye şarkı söyleyerek onu rahatlatmaya çalışırlar. Diğer bir gece Lisa nezarethaneden kaçmayı başarır ve Susanna'yı kendisiyle birlikte kaçmaya ikna eder. Kadınlar Daisy'nin şefkatli babasının sağladığı yeni kiraladığı daireye otostop çekerler ve geceyi Daisy'de geçirmesi için ona rüşvet verirler. Hastalığının iyileştiği konusunda ısrarcı olan Daisy ile Lisa alay eder. Ertesi sabah Susanna Daisy'yi banyosunda kendi bileklerini kesmiş ve kendisini asmış halde ölü bulur. Lisa Daisy'nin odasında ve cesedinde para aradığında Susanna dehşete düşer. Lisa gibi olmak istemediğini fark eden Susanna ambulans çağırır. Daisy'nin yavru kedisini alır ve Claymore'a dönerken Lisa Florida'ya kaçar. Hastaneye döndükten sonra Susanna düzenli terapi alır. Susanna serbest bırakılmadan önce Lisa tutuklanır ve Claymore'a geri götürülür. Lisa bir gece Susanna'nın günlüğünü çalar ve tünellerde Georgina ve Polly'ye bazı girişler okur ve onları Susanna'ya karşı kışkırtmaya çalışır. Bahsettiğimiz bu filmin I M D B puanı yedi nokta üç iken ben de yedi nokta beş veriyorum. Siz kaç verirsiniz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.